Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamın berber dükkanına bir günlük vlog çekiyorum. Müşterileri bazen çekemeyebilirim, her neyse. Şu an babamın dükkanına geldim. Sizinle evde üstümü giyinirken, yolda gelirken, yemeğimi yerken göstermek isterdim. Aklıma hiç gelmedi. Keşke gelseydim. Ama size göstermek isterdim. Artık buradan devam edeceğiz. Şu an babam markete gitti. Ben oturuyorum şu an. Karşı izliyorum. Müşteri falan gelecek mi diye. Gelirse bekleteceğim tabii ki. Ben tıraş edemem. Bilmiyorum. Ama gelin bir öne bakalım. Bakın arkadaşlar, tek kişiden fazla içeriye bir müşteri giremez. Ama ben çırağı olduğum için babam seçecek. Bakın şu şekil. İçeri bomboşalttık. Ve dezenfektanlar, kolonyalar hiç bitmiyor. Arkada daha da fazla var arkadaşlar. Şöyle. Markalarını söyleyebilirim. Ama markası yok. Bedava herhalde bunlar. Her neyse arkadaşlar, her yerde aynı olduğu için kameram gözüküyor. Tabii kamerayla çekmiyorum, telefonla çekiyorum bakın. Babam geldi. Arkadaşlar ben şimdi saçımı yapacağım. Saçımı yapıyorum.
28, 38.
Evet, saçımı yapacağım.
10, 20, 20, 30, 35, 4, 23, 38.
Evet, saçımı bu tarafını bağlıyorum. Teşekkür ederim. İki dakikalar görüşmek saçımı yapıyorum.
Para harcamak yok ama.
Tamam.
Tamam. Para harcamak.
Para harcamaya yok. Kayseri'ye gideceğimiz için biriktiriyorum. Orada harcayacağım. Saçımı yaptım. Şu. Koyuyorum.
Pembeye geçecek misin?
Hangi pembe?
Evet, pembe.
Ha. Hiç düşünmedim valla.
Konu var benim buramda hemen.
Pembeyi getirsen yine öyle dayarım o koltuğu alırsın.
Değil mi? Her istediğin yere.
He.
Bazen nasıl çekiyoruz biliyor musun? Şuraları pembeyi dayıyoruz oraya, telefonla da dayıyoruz, öyle çekiyoruz. Oraları evde öyle yapıyoruz. Evet, şimdi yapacak bir şey yok. Böyle boş boş oturuyoruz. Ha?
Bunu boş boş çekme ya.
Of, kollarım arkasına gitti. Oh, nasıl dayanıyorsunuz arkadaşlar ya? Bunu takmak zorunda. Tutamam hiç. Ne etti? Ay bazen şuram kaşınca zor tutuyorum kendimi. Ben şu an bakın demir buraya gelmesi lazım. Şu an burada demir var. Dırıdım, dırım, dırdım. Burada yemek yedim. Tost yedim daha doğrusu. Bakın. Burada böyle göstereyim. Dünya gibi dönüyorsun. Gördünüz mü? Okey. Neyse şimdilik görüşmek üzere. Müşteri gelince belki az az çekebilirim. Arkadaşlar ojelerimi çıkarttım ama yine çekmeyi unuttum. Ama biraz zor çıktı. Altında bir kat daha oje varmış. Çıkardım, maviydi. Altındaki bordoydu. Çok güzel durmuyor mu ya? Saçımı yine yaptım. Bozulmuştu. Ay. Ne yapabilirim sana gideceğim şey ben. Sürekli. Her neyse bir işim olduğunu sizlerleyim yine. Arkadaşlar şimdi uykudan kalktım.
Evlerimizdeydik. Yine itibariyle normalleşme süreci başladı.
Şu an sesimi duyamayabilirsiniz.
Tabii ki ortamız bir şekilde hayatımıza tedbiri elden bırakmadan devam ediyoruz.
Özür dilerim. Ay. Biraz sonra da yemek yiyeceğim.
Şu anda özellikle çalışma ortamında bizi dinleyen kadrolarımızın göndermiş olduğu mesajlarda özellikle fotoğraflarını paylaştıkları WhatsApp numaramızdan maskeli fotoğraflarını görüyorum.
Ne yapayım, böyle geçiyor günümüz.
Maske tabii ki bir süre daha hayatımızda yer alacak belli.
Kolaylıklar diliyorum bütün sosyal kralcılarımızdan.
Bir dakika, kamerayı şuraya dayamak istiyorum.
0533 781 75 75 0533 781 75 75 WhatsApp numaramızdan her zaman olduğu gibi programımıza en güzel mesajınızı ulaştırabilirsiniz canlar.
Evet. Bakın arkadaşlar böyle böyle. Burada gazete var. Bir dakika. Burada bir tane şey var. Şurayı şöyle kapatalım. Ya da benim kapatmama gerek yok. Oradan ben kapatabilirim. Ama göremediğiniz. Göremediğiniz. Ödüm koptu. O zaman yemeğimizi yerken görüşmek üzere.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Lahmacun gel, lahmacun yiyelim.
Abo. Isır bakayım bir tane. Yalandan. <laughs>
Pizza gibi ısırdım ama bir tanesini yedim bakayım.
Salata yemiyor musun? İyi, afiyet olsun.
Teşekkürler. Şimdi cips alıyorum. Tamam, biraz uyudum. Uyuyor daha doğrusu. Ben bakıyorum uykuna şu anda. Polis mölis gelirse.
Dayanamıyorum.
Bakacağız. Şu an cips yiyorum.
Doğru gelmek üzeredir.
İçinden bu çıktı. Bunu sakın atmayın. Abinize falan verin. Şu şifreyi girsinler. Ben biliyorum. Şu şifreyi girsinler. Para vs internet kazanıyorsunuz. Yani onu mesela cebinize bir köşeye koyun. Lütfen atmayın derim. Yani böyle şey de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İnternettir, paradır falandır. Ben cips mi yiyeyim o zaman bir ben dönerim ya size. Bir işim çıksın dönerim size.
Ne yapıyorsun sen?
Yemek yiyorum, acıktım. Aradan bir saat geçti baba.
Kızım hiç mi doymadın sen ya?
Hayır, bir iki saat geçti aradan.
Ha, tost mu yiyorsun?
Evet tabii ki de.
İyi hadi afiyet olsun.
Bir de çayım.
Bir de çayım.
Gel bakalım.
İyi hadi bakayım görüşürüz. Aha korona oldu.
Elim de aynı kadar.
He.
Ay.
Arkadaşlar yemek yedikten sonra bir saat sonra şu an ya da bir yarım saat oldu. Ay, bu telefonun arkasında bir şey mi olmuş? Ha yok. Oyuncak oynuyorum. Burada böyle şeyler var. Onlardan oynuyorum. Karnım hiç acıkmadı. Çünkü çok yedim. Efendim. Şu dükkana bakacağım. Şu abinin işi çıktığı için şu dükkana bakacağım. Böyle bakalım. Evet. Sadece biri geliyor mu? Gidiyor mu? Ve ona bakacağız. O zaman hadi bakalım. Evet. Şuradaki abiyi bekleyeceğiz. Bakın gidiyor. Şu. Abiyi bekleyeceğiz ve zorundayız. Aha. Bakın. Ay, pardon. Yakınlaştı değil mi yine bu? Bunun yakınlaşmasını istemiyorum. İşte. Bekliyoruz. Kimse yok. Bakın. Herhalde şu abi geldi oraya. Of. Beklemek çok sıkıcı. <laughs> Of. Bakın arkadaşlar şu an burada arayabilirsiniz. Geldi. O abiyi bekliyoruz. Bakın şurada. Arkadaşlar şimdi ben oyuncaklarla oynayacağım biraz. <laughs> Sahibi geldi. O zaman oyuncakları oynayayım, yine sizlerleyim. Arkadaşlar şimdi videomu burada sonlandıracağım. Arkadaşlar ben dün sonlandırmayı unuttum. Bir dakika. Kulaklığı takayım. Evet arkadaşlar kulaklığı taktım. Yarın oldu. Dün sonlandırmayı unuttum. Arkadaşlar yemin ederim ki yarın oldu. İnanmayan olabilir. Şimdilik videom bu kadar. Görüşmek üzere. Videomu ben de siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Maskenizi takmayı unutmayın.